Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz?
Dur dur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Öykü ile birlikte kar oynamaya iniyoruz. Kar yağdı ve tutmuş. İlk defa tutmuş.
Kızım evde yok dedi vay vay.
Bir önceki videomuzu hatırlıyorsanız Öykü tutmadı diye çok üzülmüştü. Ama artık karımız tuttu. Aşağı inebiliriz. Hazır mısınız?
İşte bu.
Hazırsanız videomuz başlasın.
Başladı.
Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz size? Tabii ki karı gösteriyoruz. Kar tutmuş dedik sonuçta.
Ben ben göstereyim.
Göster. Baksanıza her yer bembeyaz. Kamyonların içine bile kar dolmuş. Şimdi ne zaman Öykü Hanım? Gelin bakalım. Sanki aşağı inip karla oynama, kardan adam yapma, kartopu savaşı yapma.
Dört. Oha!
Bir önceki videoda senin bana attığın kar topunun öcünü alma vakti geldi.
Aklında tut, olmuyorsa bak ya.
Bugün o yanaklarına kar topu atacağım. Hazır mısın?
Nenem de bana atmıştı.
Ben de atacağım. Hadi hazırlanalım gel. Gözümüzü açtık, baktık ki kar var. Ben hemen süslendim. Öykü dedi ki kızım dedim aşağı ineceğiz, sana bir sürprizim var.
Kendi neden süsleniyorsun?
Ay ne dedi?
Kar için süslenmene gerek yok.
Dedim ki var. Çünkü video çekeceğiz. Arkadaşlara bu anları göstereceğiz.
Anladın mı?
Yeni uyandığımız için kahvaltı yapmadık. Ne oldu?
Pijamayla gider.
Böyle pijamayla direkt gidemeyiz. Olmaz. Bir de kahvaltı yapmamız lazım. Hiçbir şey yemedim. İki tane böyle biberli zeytin yesen, iki tane buzlu peynir yesen, karnını doyursan, portakal suyu içsen tamam.
Ben Nesquik istiyorum.
Nesquik mi?
Senin tam
Arkadaşlar Öykü böyle bak mesela Nesquik koyuyorum tabağa, içine süt koyuyorum, bardağa da süt istiyor.
Bardakta da koy.
Demin ne oldu? Uyandık, ben hazırlanıyorum, tamam ben kendimi süslüyorum. Öykü de Barbie bebeğini işte saçını taradı, giydirdi, saçını yıkadı, duş aldırdı, değil mi Öykü? Baktım yani beş yaşında ve bunları yapıyor. Şu an bebeğini süslüyor, ileride kendi süslenecek. Böyle bir duygulandım yani kendi kendime, içimden bunu dedim.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Güzel bir kahvaltımızı yapalım, sonra kara inelim. Umarım erimez çünkü hava çok güzel. Yani hem aşağıda kar olması hem de havanın güneşli olması beni çok mutlu etti bugün. Gökyüzü masmavi. Oh, ruj yaptım yanağını bak.
Geçmiyor. Geçmiyor. Geçmiyor.
Yeter! Yeter!
Evimiz birazcık dağınık, kusura bakmayın, yeni uyandım, daha toplayamadım. Dün akşam burada oturduk, koştuk, Öykü koltukta koştu falan filan. O yüzden bu örtüler birazcık kaymış. Kardan adam yapabilirsek eğer küçük bir tane malzeme alalım. Göz falan yapmak için ne alabiliriz?
Nenemle biz yaparken taş aldık. Zeytinli olmuyor.
Olmuyor mu? Denedin mi zeytinle?
Bunlar çok küçük ama ağzıma doldu mu dedin?
Küçük ama karı kaçıracağım.
Ha, hemen ye diyor. Tamam, hemen ye. Gözüm görmez başkasını, senle ben elmanın iki yarısı.
Bir ömür boyu beraber yapar.
Oh. Oh. Arkadaşlar ben böyle bir kot giydim. Kot giydim çünkü böyle sıkı olsun ve üşütmesin beni diye. Bu atleti de çıkartmayıp üstüne de kazağı giyeceğim. Sıcak tutar diye düşünüyorum. Daha bir sürü atkı, mont, bir sürü şey yapacağım ama kalın bir mont giymem lazım. Ne giysem acaba? Hem güzel olmam lazım. Efendim aşkım. Böyle bir yolumuz var arkadaşlar. Upuzun bir yol. Önümüze gelene çarparız. Burada bir yokuş var. Bakın şimdi ne oluyor. Gel. Böyle giderse biz kara inemeyeceğiz. İnmemiz lazım hadi.
E o zaman ben giyindir.
E ben giyindim. Sen beni çağırdın. Ben seni giydirecektim tam. Kıyafetlerin hazır.
Giydir o zaman hadi.
Şimdi çok iyi bir şey yapacağım. Öykü asla üşümeyecek. Hem bunu giydireceğim. Üstünden de bunu giydireceğim. Sonra atkı bere bir sürü ne varsa giydireceğim ve üşümeyecek arkadaşlar. Gel.
Annesiyle giyineyim mi?
Hadi gel. Sihirle giyinelim. Hazırlandı. Benim kızım bir yaptı. Nasıl olmuş?
Onları da giyeceğiz.
Sihirle hemen giyindi. İki kat giydi arkadaşlar üşümemek için. Bence fıstık gibi oldum. Fıstık gibi. Pijamalarını giymeyeceğiz tabii ki de. Bırak. Hazırız. Hadi aşağı iniyoruz. Atkı takalım, bere takalım, her şeyi takalım sonra gidelim.
Ay gloss, anne glossum nerede?
Kız ne kalosu, kara gidiyoruz gel.
Kızın var derdin var ya. Ben bunu yiyeceğim ama. Ben bunu yemek istiyorum.
Ne yaptığımı görseniz.
<laughs>
Öykünün atkıları da elimde. Neden? Çünkü yandı arkadaşlar evde. O kadar kalın giyindik ki. Bence şu an gayet iyi. Değil mi kombinlerimiz? Ben de iki kat giydim. Öykü de iki kat giydi. Üşümeyeceğiz Öykü.
Noktacıklar var şuralarında çıkarmaya çalış.
Çünkü ruj sürdün Öykü.
Onlar değil.
Hazır mısınız? Karı ilk defa yerde göreceğiz. Öykü kar yağıyor. Çabuk çabuk dur dur dur.
Elime, eldiven, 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 eldiven.
Dur. Gel gel gel. Hem eldiven hem atkı hem her şey dur.
Çift tık tık.
Aa benim eldivenimde parmaklarım dışarıda kalıyor Öykü.
O zaman çıkarma.
Bak. Dışarı çıkıyoruz arkadaşlar hep birlikte.
Bir, iki, üç.
Bana kartopu atma.
Sen de bana.
Arkadaşlar şaka mı? Gel yürüyelim, burada adımlarımız olsun hadi. Aa!
<laughs>
Öykü kar yağıyor bir de şu an. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Gel çok güzel bir yer buldum. Bakın bembeyaz. Şimdi burayı adımlarımızla, adımlarımızla kirleteceğiz hadi.
Oraya gidelim.
Atma.
Sen de bana.
Her yere adımımızı yapalım.
Kardan mı savaşı?
Hadi kar savaşı tamam. Ellerim neden böyle? Bir dakika. Eldivenimi şöyle yapacağım. Parmaklarım çok üşür yoksa. Parmaklarım çıkan eldiven almışım. Başla.
İmdat!
Anne yatacağım ben.
Yatacak mı? Hayır.
Ya.
Hayır.
Ya. Ya.
Sen bilirsin. Ne yaptığına bakın, gelin. Uyu orada. İyi geceler. Bakın sizi buraya koymuştum. Burası bile kar. Hayır! İmdat! Arkadaşlar kaçın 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 kaçın.
Ay.
Bir şey söyleyeceğim. Aşırı güzel bastığım yerlere baksanıza. Bam bam bam. Bembeyaz yerlere basıyorum. Hadi kardan adam yapalım.
Evet, yapalım.
Kardan adam. Hazır mısınız kardan adamımızı görmeye? Buraya küçük bir kardan adam yapalım, tamam mı? Önce kafasına. Hop. Bu gövdesi olsun.
Ben kendiminkini, sen kendininkini.
Herkes kendine ayrım yapıyor, tamam. En güzel kardan adam kimin olacak yorumlara yazarsınız. Keşke ben de şapka alsaydım kendime ki. Ben kardan adam değil de şey mi yapsam? <laughs> Bu daha çok robota falan benzedi. <laughs> Kız biz kardan adam yapamayız seninle böyle. Hadi yapalım.
Kardan adam yapmıyorum.
Keşke kova getirseydik. Kar alırdık, evde yerdik.
Ben bir keresinde kar yerim bu arada.
Baksana, hadi gel yiyelim. Ama şöyle üstten kimsenin değmediği, bak şuradan olabilir. Aşırı güzel tadı.
Güzel mi?
Hı hı. Bak. Hemen eriyor. Kartopu savaşı başlıyormuş, durun. Hayır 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 arkadaşlar. Ağzında kar var, bakayım bakayım. Üşüdün ha. Hadi gidelim gel.
Hayır.
Yine ineriz istersen.
Parktaki bile.
Hadi gidelim parka da gidelim, kara bakalım. Ama çok soğuktur orası, çok esiyordur biliyor musun? Ellerim çok üşüyor, sakın eldivensiz çıkmayın, tamam mı? Hadi gelin gidiyoruz. Çok soğuk ve çok kar yağıyor. Öykü kar başladı. Arkadaşlar çok kötü kar yağmaya başladı. Şu an ellerimi hissetmiyorum. Sakın eldivensiz, hatta bu parmaklarınızın çıktı eldivenden giymeyin. Kar yağıyor Öykü. Bakın üstüm bembeyaz oldu çünkü yeni kar yağıyor. Biz burada yazın ne kadar eğleniyorduk. Her yer kar olmuş. Ama sana bir şey söyleyeyim, bir sürü çocuk inmiş Öykü. Her yere basmışlar.
Merdivenler bile.
Hayır hayır hayır. Annem çıkma. Anneciğim çok kaygan. Çok dikkatli çık o zaman. Kayıyordu arkadaşlar. İki kat giydirdiğim için hiç üşümüyor. Normalde üşüdüm eve gidelim derdi.
Anne aşağıda dur. Belki düşerim.
Ben senin elini tutacağım. Otur. Bir, iki.
Evet.
Hoppa.
<laughs>
<laughs> Düştün.
Çok kaygan. Ay ayakkabımın içine kar kaçtı. Ay çorabımı sığmıyor.
Arkadaşlar biz şimdi eve gidiyoruz. Yine geleceğiz. Çünkü gerçekten dondu ellerim. Böyle olmayan bir eldiven giyeyim. Kar yağıyor şu an. Görüyor musunuz? Ay çok güzel.
Ben bir üst kata
Öykü sadece dur ve gökyüzüne bak, tamam mı?
bakıyorum.
Oha, bir sürü küçücük tanecikler, şaka mı? Taşlarım bakın. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Ay bak buraya kimse değmemiş. İnsanların değmediği yerler o kadar güzel ki bakın. Hiç kimsenin değmediği bir kar var mesela. Alıp yiyebiliriz.
Soğuktan üşüdüm biliyor musunuz? Ağladım, gözlerime bakın. O kadar soğuk ki donuyorum.
Kar yağsa hava yumuşar aslında diyen adam vardı, ne oldu?
Vallahi bilmiyorum, hayırdır?
Kardan adam yapmışlar. Arkadaşlar yokuş aşağı ineceğiz. Dur düşersin, elini ver. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Kartopu savaşı oynayacağım. Hazır mısınız? Hem de tertemiz bir kar. Öykü geliyor.
Aa!
Al sana.
Ya atma.
Attım.
Sen de bana at.
Ben bunu eve götürüyorum arkadaşlar. Eve gidiyoruz. Hem de karımızla.
Ay yardım et.
Bırak onu, bırak.
Ay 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 abi sen onu da.
<laughs>
Anne her yerim kar dolu. Eve galiba bütün karları götürebileceğiz. Donuyorum. İçimdeki karlar. Aa, ayağıma kar girdi.
Arkadaşlar sırılsıklam olmuşuz. Her yerimiz kar. Öykünün her yerine kar girdi. Üşüyor. Ama ya o kadar yatarsan böyle olur. Karda yatarken, karda oynarken, karı yatak yapmışken iyiydi.
Açıl kapı açıl. Açıl kapı açıl.
Eve geldik ve ne getirdik bilin bakalım.
Anne çekme.
Seni çekmiyorum, gel. Ay dışarıya bakman lazım Öykü. Aşağıdayken fark edemedik ama şu an her yer bembeyaz. Bu karı ne yapalım, yiyelim bence. Çünkü en temiz yerden aldım. Yani tertemiz bir kar. Biraz bal.
Ben koyayım ben.
Ben, ben koyayım, sen koy. Önce bal koyduk.
Bu kadar bu kadar yetmez. Biraz daha lazım.
Şimdi kar. Tamam. Şimdi kar koyacağız. Arkadaşlar ballı kar yapıyoruz. Şimdi üstüne bir daha bal dökeceğiz.
Bu koyulmaz.
Getir.
Bak şunlar.
Yok. Hayır o beyaz değil. Beyaz koy. Bir dakika, o renkli değil.
Tamam.
Beyaz koy.
İlk defa böyle bir şey görüyorum hayatımda.
Çok güzel. Şimdi bir daha kar koy ve yiyelim artık. Hazır mısınız? Ama beyazını koy artık. Aşkım hiç beyaz kar koymadın.
Tamam.
Erimişleri koydun hep. Ev sıcak ya, hemen eridi. Şimdi artık ne yiyoruz? Ballı buz yiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakalım nasıl olacak. Çok güzel. Gel. Ne olur tadına bak. Nereden bulacağım kar yağmadığında, çok alıştım ben buna. Hmm.
Ben de kar yemeye alıştım.
Bu da kar yiyor. Tüm tabağı bitirdi. Birazdan sizle birlikte bir önceki videonun yorumlarına yazdığınız isimleri okuyacağız.
Koyayım mı?
Bu videonun yorumlarına da herkes ismini soy ismini yazsın.
Al. Koyuyorum karımı.
Bir sonraki videoda bu yorumlardan seçeceğim. Herkes adını, soyadını, nereli olduğunu falan yazsın.
Al karımı, al karımı.
Yani sizin siz olduğunuz anlaşılsın böyle isminizi okuduğumda. Biz pijamalarımızı giydik.
Şimdi bunu, bunu açıyorum.
Şimdi ne zamanı? Şimdi dün biz bir oyuncak aldık arkadaşlar.
Bunu,
Dünyanın en tatlı oyuncağı olabilir.
ben bunu açtım. Geri düzelttim. O yüzden size söyleyeceğim. Bu bir slime. Böyle döndürünce slime çıkıyor. Onu açıyorsun, içinden de oyuncak çıkıyor. Ama nasıl olduğunu
İçinden çok tatlı şeyler çıktı. Hatta biz çok şaşırdık. Sadece slime sanmıştık ama içinde sürpriz oyuncaklar var. Açayım mı?
Arkadaşlar şöyle bu taraftan döndür ki arkadaşlar da gör.
İçinden böyle bir sürü bir sürü yuvarlak şeyler çıktı. Bunlar normalde sadece mesela bunda sadece mavi vardı mesela.
İçindeki oyuncağın bir tanesi böyle bir balık. Ya ben bu tatlış balığı çok seviyorum.
Ben en çok bu maviyi sevdim bakın. Bu arada sen onlarla oynarken ben de arkadaşlarım isimlerini okuyacağım. Onlara söz verdim Öykü. Elif Taşdemir, İnci Sultan, Elif Şugar, Beritan Kartal, Nezrin Rotines, Zeynep Can, Duru Yıldız Yıldız, Ahmet Beycur, Ayşenaz Yangın, Esra Ali, Elif Esma Kahiye, Hayat, Elif Karak, Aysu Hacıyev, Samira Kazimova, Sude Tekdağ, Hatice Laftan, Erhan Hüseyin, Kadir Varlı, Yağmur Aksöz, Büşra Demir ve bunun gibi bir sürü tatlış takipçilerimiz yorum yapmış. Bu videonun yorumlarına da isimlerinizi yazmayı unutmayın ki bir sonraki videoda isimlerinizi okuyalım.
Ve iki tane balık. Pembe beyaz balık. Mavi deniz kızılı kedili kanat. Yeşil deniz kızılı kedi.
Öyküyle resim çiziyoruz. Ne çizdin?
Anne bizim videomuzu açsana.
Ne açayım aşkım? Ne izleyelim?
Bizim videoyu.
En çok hangi videomuzu seviyorsun?
Bizim demek bizim. İlk videomuzu.
En böyle küçükken ilk videomuz. İlk videomuz neydi senle?
Telefon.
Toybox'tan önce sanki şey vardı.
Ne?
Öykünün kölesi oldum. yirmi dört saat Öykünün kölesi oldum.
Evet.
Bizim çok eski videolarımıza gidin izleyin. Bir gün boyunca ne dersen evet çekmişiz mesela. Öykü minicik arkadaşlar. Şuna bakın. Ve bugünlük videonun sonuna geldik. Çok eğlendiğimiz bir gün oldu.
Kapatma, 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 kapatma.
İstanbul'da kar yağdı. Neden?
Kapatma.
Neden? Ama sana bugün bir sürprizim var.
Birazcık daha kal.
O yüzden bu videoyu bitirmemiz gerekiyor. Seni birazcık neneye emanet edip sana bir sürpriz almaya gideceğim bugün.
Bim. Ne?
Sürpriz.
Hey, sorry.
Öykü'yü alacağım. Sürprizi benim kanalımda görebilirsiniz. Aşırı güzel bir şey alacağım. Çok seveceksin.
Ay bugün al.
Her zaman yanında olacak. Bugün alacağım zaten.
Bugün al.
Videoyu bitiriyoruz. Gidiyoruz, onu alıyoruz. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.